Selam. Biliyorsunuz yine Sabrina Carpenter'ın Manchild'ı viral oldu. O yüzden biz de ona bir dance tutorial çekeceğiz. Ben de böyle sanki uzmanıymışım gibi ama gerçekten dokuzuncu sınıfta ders şey dans dersine gitmiştim, hip hop. Ee, bu bilgiyi alın, ne yaparsanız yapın. Şimdi başlıyoruz, tamam mı? İlk başta şu şekilde başlıyor. Elinizi istediğiniz gibi, hani Sabrina şu şekilde oynatıyor. Siz de öyle yapabilirsiniz ve kovboy vari giyindim. Bitmiş haline de yine benim shortslardan ulaşabilirsiniz. Önce şu şekilde gidiyoruz. Elimiz böyle. Yani önce öne, yana, arkaya, tekrar buraya alıyoruz. Sonrasında sanki böyle hayali bir gitar varmış. Tatlı tatlı böyle şey yapacağız. Sol, sağ, sol, sağ. Buraya geldiğimizde öne atlıyoruz. Şu şekilde geri çekiliyoruz. bir, iki, üç, dört. Şöyle bir hareketimiz var. Bunu kendiniz uydurursunuz. Sol ayağınız önde olacak. Şu şekilde. Sonrasında bu bittikten sonra kendimizi öne atıp hani yes diye bir işaret yapıyoruz. Arkaya aynı şey, arkadan elimizi sağa açarken sol ayağımızı sola doğru açacağız. Yani şunu yaptık, şunu yaptık, bu, dönüyoruz. Arkasından yine az önceki hareketi tekrarlıyoruz. Bu biraz daha durgun oluyor. Ve bu kadar.